Vatandaşlarımıza Balıkesir milletvekillerinden kimleri tanıyorsunuz diye sorduk.
Şu İsmet İnönü değil mi?
Turhan Çömez var şurada. Serkan Sarı var. Mahmut Tanal mı bu?
Gül, Gül, Gülbin mi neydi o?
Vallahi ben kendisini ancak biliyorum.
İsmail Ok, Can Bey, İsmail Sarı.
Mustafa Canbay, Ayşe Hanım galiba. Bir şey Sarı. Bu hala milletvekili mi? İsmail Ok mu bu? Turhan Çömez.
C H P'den Serkan Sarı var. Bir de Ensar Aytekin var.
Mustafa Can Bey, İsmail Ok, Belgin Uygur. Ali değil ya. Ali Taylan Öztaylan.
Serkan Sarı, Ensar Aytekin, Burhan Çömez var.
Turhan Çömez var mı? Bir onu biliyorum.
Serkan Balcı. İyi Partili'yi tanıyorum. Neydi ismi unuttum vallahi.
Vallahi Serkan Bey'i tanıyorum.
Serkan Sarı, İsmail Ok.
Serkan Sarı'yı tanırım. Bir de Turhan Çömez'i tanırım.
Doktor var İyi Parti'den. İsmail Ok var.
Turhan Çömez'dir.
Bir İsmail Ok'u tanıyorum. Diğerlerini tanımıyorum.
Neydi eczacı? Ser, Serkan Sarı. Ben C H P'li olduğum için Ensar Aytekin üçüncüsünü bilmiyorum. Diğerlerini de tanımıyorum.
Hiçbirini tanımıyorum.
Hiçbirisini tanımıyorum.
Hiçbirini tanımam.
Hiç kimseyi bilmiyorum. Ahmet Akın'ı biliyorum sadece.
Hiçbirini tanımıyorum ben ya.
Vallahi hiçbirini bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum abla.
Hiçbirini.
Hiçbirini bilmiyorum.